Merhaba sevgili yarışseverler. yirmi bir Temmuz Kocaeli programıyla karşınızdayım. Sizlere e, Bodrum'dan sesleniyorum. Tatildeyiz ama sizlere do-, e, duyduğumuz sorumluluk icabı e, elimden geldiğince faydalı olmaya çalışacağım. Birkaç gündür e, YouTube'da yayınladığımız videolara e, iyi tahminler denk gelmiyor. Şöyle ki yani biz bugün Bursa'da bütün altınları bulduk. Bir gün önce İzmir'de üç bin iki yüz lirayı çok kolay bir şekilde bulduk. Bulmayan kalmadı. iki liraya üç liraya. Yani her gün iki program var. Bir tanesini sizlere veriyoruz. Bu, bu bir seçilmiş bir şey değil, inanın. Ben inandığım programı veriyorum ama dediğim gibi bazı arkadaşlarımız eleştiri yapıyorlar. Olabilir. Yani sonuçta burada sizlere bir e, hizmet yapıldığını unutmayınız arkadaşlar. Altılımız ikide de kalabilir, sizlere verdim. üçte de kalabilir. E, çok da başarılı tahminler verdiğimiz de oldu. Altılı böyle bir şeydir. üç gün, dört gün, beş gün sıfır çekersiniz. E, ondan sonra güzel bir program yakalanır ve on bin, on beş bin, üç bin, dört bin e, kazanırsınız. Ve bütün o üç dört beş gün denemeliği ve o günkü psikolojinizi, e, sıkıntılarınızı bir anda alır gider arkadaşlar. Altılı böyle bir şeydir. Altılı ganyandan her gün sonuç almak mümkün değildir arkadaşlar. Bunu böyle bakınız. İşte biz bugün Bursa'da çok sayıda yarışseverimiz oyun buldu. Dün İzmir'de öyle. Dün İzmir hele hele çok kolaydı. Gerçekten çok kolay verdik. Yani daha doğrusu biz e, düşüncelerimiz gerçekleşti. Öyle söyleyelim. E, programlar ne kadar tutarlı olursa, ne kadar çok takipatlarımız yan yana gelirse ve yarış içerisinde düşündüklerimiz cereyan ederse o kadar net bir şekilde sonuç alabiliyoruz. Hele Şanlıurfa, Elazığ biz artık e, özdeşleştiğimiz için birde de kalsak, ikide de kalsak Şanlıurfa programı e, Doğu illerini kimse vermediği için biz veriyoruz. E, biz bazen hatırlarsınız yani çok büyük ikramiyeler de olduk Urfa'da, Elazığ'da. E, ama e, hiç bu işin doğası gereği yaşlı atların, e, yarışların zorlukları, e, sıkıntılı atların çoklu sebebiyle zaten Doğu illerinde sonuç almak gerçekten zordur arkadaşlar. Buna böyle bakınız. Umarım yarın sizlere faydalı oluruz. Ben e, Kocaeli'nin biraz daha tutarlı olduğunu e, düşünüyorum. E, bir bakalım. Evet, e, hemen şeye aldım. Evet. Ekranımız, ekranımızı açtım arkadaşlar. Önce sonuçlara bakalım. Bir, Bursa'dan, Urfa'da, Bursa'dan başlayalım. Neden başarılı olduk? Ee, onların üzerinden biraz geçelim arkadaşlar. Birinci koşuda Demir Rıfkı Line F zaten üç at önerdik. İkisi e, ilk iki bitirdi. Sonrasında Özak, Özak Bey yine iki at önerdik. Birinci, üçüncü oldular. Miss Pearl'ü ben Titvan, e, Tivatli günün iki bankosundan biri olarak önerdim. Miss Pearl rakiplerinden biriydi. Kopahiye rakiplerinden biriydi. Yine Sulla Point, Banko. İki bankomuzdan birini tercih edenler oyunu çok kolay bir şekilde buldular ama bizim önerdiğimiz oyun beşte kaldı. Onu açık söyleyeyim. sekiz bin lira veren oyun beşte kaldı ama Sulla Point'i zaten çoğu ayağı iki at üç at önerdiğimiz için kontra kurgu yapan arkadaşlarımız kolaylıkla altılı ganyanı buldular. Sonrasında Erdoğdu günün en büyük bombası.
otuz lira gibi yüksek bir ganyana geldi. Çatımız özellikle birinci altılımızda e, altı at içerisinde vardı arkadaşlar. E, zaten böyle atların bir tanesini yakaladığınız zaman bütün oyunlar para yapıyor. Bu oyun sekiz bin lira yaptıysa işte size önerdiğimiz bu safkandan, Erdoğdu'dan dolayı olmuştur. Bianca, Bianca, Lula Bali bir at daha önerdim. üç at içerisinde burayı da bulduk ikilisiyle birlikte. Brave Prince'i ben e, alternatif bank olarak önerdim. İkinci altılıda da e, özellikle altı numaralı Wolfson, e, Wolfson, Wolf'a çok dikkat demiştim. Neredeyse cazip bir ikiliyi e, bulacaktık arkadaşlar. İyi koştu. E, on üç lira gibi bir ganyanı vardı. Ekranda büyüttüğüm için arkadaşlar sizlere e, biraz böyle e, çünkü göremiyorsunuz. Birçok arkadaşımız göremediği için e, yazının fontunu büyüttüğüm için sizlere bu şekilde e, tam ekranı kaplıyor. <clears throat> Sonrasında Afrikanlar yine günün bankosuydu. Arkasında Alemin Kralı ve Lokumoğlu önerdik. Üçlü bahisiyle birlikte sizlere armağan ettik. Yine Rüstem, Kızılçığ, Başkat önermedik. E, son ayakta da Kutlu Şam'ı günün e, alternatif bankolarından biri olarak önerdik. Önerdiğimiz sürpriz atların hepsi tabelaya girdi. Mak- Makedon, Hasan abi vesaire vesaire arkadaşlar. İkinci altılı ganyan üç yüz elli lira verdi ama birinci altılı ganyan gerçekten güzel bir ikramiye verdi. Urfa'ya fazla yorum yapmayacağım. Urfa'da yani bazı koşuşlarda çok başarılı olduk ama e, kurgularımızda özellikle Mark Diamond çok iyi koştu. Onun üzerine bir kurgu önerseydik belki de oyunu bulabilirdik. Bazı arkadaşlarımız hani yedi at öneriyorsun favori geliyor diyorlar. Bu iş böyledir arkadaşlar. Ben yedi atta favori bile önermedim oluyor. Ne düşünüyorsam inanın onu öneriyorum. İşte yüksek ikramiyeleri biz böyle buluyoruz. Bir yedi at önerirsin, sürpriz olacağını düşünürsün. Yarışın favori plaseleri birinci, ikinci bitirir. E, bu, bu nasiptir bu işler. Bir daha koşulsun, farklı sonuçlar alınabilir. Evet. <clears throat> Programı da açayım arkadaşlar sizlere. Yedili plase ayağında görüyorsunuz beş tane safkan start alıyor. Robinson e, grubun e, çok büyük favorisi. Ne yazmışız bakalım. Süratli safkan Robinson e, kendisini kovalayacak bir tek Sekret Zenyatta var. Hatta Sekret Zenyatta'ya numaraya verip e, onu takip edip bence e, düzlüğe yakında kazanabilir. Çıktığı gibi de potalayabilir. Yalnız burada bir safkan var. E, Smart Diamond beş numaralı bu safkan kısrak olmasına rağmen çok kolay bir şekilde yarışlar yapıyor. Yani en azından e, yedili plasede Robinson'u düşürmek e, isteyenler Secret e, Smart Diamond'la düşürebilir. Sonrasında The Last Line bu safkanda çok e, güçlü bir orijini var. Rakiplere bunlar olur arkadaşlar. Altılı Ganyan'a bakalım. Beşinci koşu ikinci altılı ganyan başlar. Handikap on altı, dört yukarı İngilizler iki bin kum. Bu koşuya baktığımızda grubun hemen açayım. Kalbur üstü safkanları Black Adler, Adler, Star Ruby, Tilos. İşte Özdemir Bey, Özdemir Bey Ankara'dan gelecek. Bu safkanlar e, ağır kilo taşıyorlar.
Yani bu safkanların ağır kilo taşıması sebebiyle ben e, hafif kilo safkanların çok iyi koşacağını düşünüyorum ama bir, e, yukarıdan bir tek mister Arvan'ın çok iyi koşacağını düşünüyorum. Onu kafaya aldım. Yarış gördü. elli beş kilo koşuyor. sekiz numara Flash Forward İstanbul'da çok iyi yarışlar yaptı. Kesinlikle çok iyi koşacak ve yedi numaralı Özgür Reis e, bu grupta e, uygun kilosuyla Furkan Yüksel'le çıktı bitti yapabilir. Kozmonot var daha sonra, yazanlar yazabilir. Batumi var. Kozmonot hatırlarsınız biz e, geçen hafta e, kazandığı gün e, çok yüksek bir ganyana kafa atı vermiştik ama bugün biraz daha rakipleri sertleşti. beş sekiz yedi bence yeterli. on on bir üç ve altı. İkinci ayak Maiden üç yaşlı İngilizler bin yedi yüz kum. Hemen şurada da sizlere programı açayım arkadaşlar. on iki tane safkan koşacak. Koşuda fazla incelemeci yapmayacağım. Doneler karışık, seçenekler bol. Üçüncü yarışında İzmir'de bin dört yüz kumda bir otuzluk derece gerçekleştiren Orhide'ye Nasrullah Bey gibi kumcularla aynı anne hattından gelen iki numaralı Eyvah Mehmet'e ilk şansı veriyorum. İstanbul yarışlarını beğendim. üç numaralı Mersinli yine Şifo gibi her pistte başarılı. yedi numaralı Placental Boy ve yine çok iyi koşmasını beklediğim beş numaralı Opportunist ve dört numaralı Oğlum Anıl. Bence bu safkanlar ayrımsız yazılmalı. Bu koşuya dikkat edelim. iki üç yedi beş dört şurada görüyorsunuz arkadaşlar. Mutlak suretle bunların arasından bütçesi olmayan sıralamaya göre iki at yazabilir, üç at yazabilir. Ama e, bahis oyunları için ve en azından beşlik ayağında daha fazla at yazacaklar. dokuz, sekiz, on iki ve on bir. Üçüncü ayak şartlı dört dişi. Yamak iki, dört Araplar bin dokuz yüz kum. E, hem dişilere Arap safkanlarına ait hem de yamaklara en az yarış kazanmış e, aprantilere, yani ikinci kısım aprantilere, normalde en az yarış kazanmış veya kazanamamış aprantiler yamak bir diye geçiyor. Bu koşuda e, kaçak atlar var. Kim onlar? Sultanan, Beyaz Kule, Soyu Güzel. Bu üç, e, üç safkan koşuyu tempoya bindirecekler. Koşuda sprinter kısrak e, esli geçtiği bir adım öne açıyor. Alalım. E, sonrasında bakalım şöyle. E, sonrasında bakalım. Gerçekten denk güçlü safkanlar var. Hüma Sultan bu pistte gerçekten çok iyi yarışlar yaptı. İlk rakipleri olur. E, sonra Rengül var. Lolan Güzel ile birlikte gerçekten çok formdalar arkadaşlar. At yazacaklar. dört arkası iki ve e, ekürler diyorum. Geniş kurgular içinde bir, dokuz ve sekiz diyorum. Dördüncü ayak kısa vade sekiz, dört yukarı İngilizler bin yedi yüz kum. Son yarışında inatçı ve güçlü safkan Royal Avşar'ı bir türlü atlayamayan, daha uygun rakiplerle daha etkili olduğu orta mesafede start alacak olan bir numaralı The Mage. Şurada açalım. Günün alternatif bankosu, bir tek ciddi rakibi var. O da üç numaralı King, the, e, King of the Fight bu pistte son üç yarışı e, inanılmaz derecede güzel arkadaşlar.
Koşunun da e, e, numarasını götürecek Sümelhan'dan, Rasim Kaptan'ın önünde numara götürecek Sümelhan'dan bir ihtimal sürpriz de gelebilir. Bakalım ne vermiş sıralamada. Onu da sizlere açayım. Evet, ben The Match'ti bank olarak öneriyorum. Bir önceki koşuda da bir ufak esti geçile de şans deneyebilirsiniz ama The Match'te daha güveniyorum ama daha da sağlamı var bir sonraki koşuda. Onları da söyleyeyim arkadaşlar. Kurgu başka bir başka bir şey. Aynı bugün Bursa'da yaptığımız gibi bizim kurgumuz beşte kaldı ama ikinci bankonun üzerine kurgu kuran dostlarımız sekiz bin lira gibi yüksek bir ikramiye kazandılar. Evet, The Match Banko, Kingdom of Fire rakipleri sonrasında kimi yazarsanız yazın iki, dört, altı, beş. beşinci ayak handikap on altı, dört Araplar bin dokuz yüz kum. Ee, şurada da açayım sizlere yarışı. Evet, Suvari Angel bu safkanın annesi Nurdan Güzel. İki yarıştır banko öneriyoruz. <clears throat> Bu safkanın annesi Demir Döven, Hızlıday gibi kalitelerle tam kardeş arkadaşlar. Suvari Angel <clears throat> süper durumuyla ben günün en sağlam bankosu olarak, özür diliyorum bu arada, e, suyumuzu da unuttuk. Süper durumuyla banko öneriyorum. İki tane rakibi var. altı numaralı Deniz Köpüğü ve iki numaralı Kılıçsoy. Bahis oyunlar içinde yedi, sekiz ve beş diyorum arkadaşlar. Ama günün kurgu bankosu olarak biraz sonra da şeyde göstereceğim. Ben e, Suvari Angel'ı seçtim. altıncı ayak Maiden üç yaşlı İngilizler bin yedi yüz kum. Bu koşuda da her an her şey olabilir. Açalım şöyle arkadaşlar. Evet, on üç tane safkan var. Bakalım neler yazmışız. dört beş tane safkanı ayrımsız önermişiz. Ee, bakalım hemen. E, Selen kızı My Heart gibi kaliteleriyle kardeş bir annenin yavrusu olan iki numaralı Bornet. E, yine e, İlk yarışını ışıklı bulduğum üç numaralı Brentwood, seri ve güçlü pedigri dört numaralı Dothraki, vasat olsa da az çok totosu olan El Rey Mundo, beş numaralı Safkan, yine Salvatore Mavi Kumsal gibi unutulmazlar kardeş Selim Kaya'nın tercih ettiği Mavi Kılıç, ikinci sıraya aldığım bu Safkan'ı. Zorlu Meydanı'nda eşit şanslı Safkanlar dört, sekiz, beş, iki, üç, on üç ve dokuzda da bahislere serpiştirebilirsiniz arkadaşlar. Evet, şablonumuzu açtım. Umarım görebiliyorsunuz. Ee, esti geçti. Dördüncü ayak bir numaralı, beşinci ayak e, Suvari Angel. Üç tane banko adayımız var. İlk yarış biraz beş sekiz yedi ile geçilebilir. Son ayak beş atla. Kurgumuz böyle arkadaşlar. Ben bir tane altılı önerdim. Gördüğünüz üzere Suvari Angel üzerine. Ondan sonra önceki koşuya bir üç yazdım. Çok da büyük bir kurgu değil. Altılı olarak da bir on beş yirmi olarak bir altılı önerdim. Evet, benim söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Tatilde e, olduğumuz için elimden geldiğince e, gene sizlere yardımcı olmaya çalışacağım ama bazı günler videoda atamayabilirim. E, belli olmuyor burada programımız. Bazı arkadaşlarımız, dostlarımız var bu bölgede yaşayan. Onlarla akşamları sohbetler ediyoruz.
E, hasbihal ediyoruz. E, bugün akşamüstü yine birkaç arkadaşımıza sohbet, et, sohbet ettik. Atlarla ilgili onların sorularını yanıtladık. Gerçekten öyle. Dediğim gibi arkadaşlar enseyi karartmayın ama dediğim biz e, grup olarak her iki programdan birinde mutlak suretle kazanç sağlıyoruz arkadaşlar. Bu da güzel bir istatistik. Yani bir programda sıfır çekeriz ama diğerinde e, başarılı oluyoruz. Yani bizim grubumuza, WhatsApp grubumuza giren arkadaşlar e, çok kazançlı çıkıyorlar. Çok da yüksek fiyatımız yok. altmış lira gibi ücretimiz var. Biz bilerek ücretimizi düşük tutuyoruz ve her zaman da çok da yükselmeyecek, öyle olacak. Çünkü bir programı da durum olmayan arkadaşlara hem bilinçlendirmek için hem faydamız olsun diye e, uzun yıllar e, ücretsiz vermeyi sürdüreceğiz arkadaşlar. Böyle yarın, yarın bugün site kuracağız, bunu kapatacağız. Aklınıza böyle bir şey gelmesin. Kesinlikle bizim e, ideolojimiz farklı. Biz bir aynı zamanda bir iyilik hareketiyiz. Aynı zamanda bir havuzumuz var. Oyun bulan arkadaşlarımız sağ olsunlar. Bugün oraya yine e, dün İzmir'de oyun bulan arkadaşlarımız e, kendi gönüllerinden ne koparsa yüz yüz elli göndermişler. Orada biriken paraları da biz gene e, kendi rızkı veren e, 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 hüdadır. Bizler e, temsilciyiz, elçiyiz. Onları e, gerekli yerlere ulaştıracağız. Benim söyleyeceklerim bugünlük bu kadar. Yarın görüşmek üzere. Hepinize bol şanslar diliyorum.